Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Do Kwon Terraform Labs davası, Luna Classic, USD Classic beklentileri, Bitcoin fiyat hareketlilikleri gibi bütün detayları inceleyeceğimiz bir video olacak. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olup destek olmanız arkadaşlar. Video geçmeden önce herkes abone olup destek olursa çok sevinirim. Luna Classic fiyatları 3.013 bin fiyat bandında devam ediyor. Son 2 gündür bir nebze daha gerilemenin meydana geldiğini görüyoruz. Yeni ATH beklentileri uzun vadede var. 3.025 bin fiyat bandı, 3.017 bin fiyat bandı bizler için önemliyken 3.015'in üzerinde tutunması da yine bizler için önemli olacak. Kritik bu 3 seviyeyi destekleyecek. Tabii ki Do Kwon kararları var. Do Kwon ve Terraform Labs davası bizler için önemli olacak iki faktör kritik gelişme ve bunun yanı sıra da USD Repeg konusunda yine USD hamleleri de yavaş yavaş geliyor. Birçok faktör ile çok uzun vadede tabii ki beklentiler yüksek. Ancak piyasadaki gerilemeler olabilir. Bunları her zaman söyleyebiliriz. 3.01'lere kadar düşüşler gerçekleşebilir. Düşüşlere de hazır olmanız lazım. Tabii ki özellikle çöküş sonrası Luna Classic yatırımcıların akıllarında bir nebze daha soru işaretleri var. Terraform Labs davasının daha netliğe kavuşması ile birlikte ilerleme açısından daha net yollar, daha net açıklamalar sizler için yapabiliriz. Benzer şekilde USD Classic fiyatları da yine bir düşüş içerisinde 0,025 dolarlarda. Daha da aşağı düşmesi muhtemel ancak USD Repeg konusunda da çalışmaların olduğunu belirtelim ve gelişmelere bakalım. LUNC haberleri olarak Luna Classic çekirdek zincir geliştiricisi olarak Guinea Lab güvenlik paketi güncellemesi duyurulmuş durumda. Yine 110 milyar dönüm noktasını aştı diyerekten yine çalışmaları bizlere sunulmuş durumda. Ve ekstra olarak baktığımızda topluluk havuzundaki çalışmaların fazlasıyla yapıldığını görüyoruz. Topluluk havuzunda bulunan LUNC sayısında 5 milyar adete ulaştı. USD Classic sayısı da 11.4 milyon adet bulunuyor. Bu topluluk havuzundaki fonların tabii ki topluluk havuzunun büyümesi, doğru kullanılması, Terra topluluğun Terra zincirinin geliştirmesi yönündeki adımları için kullanılması bizler için önemli olacak. Bu şekilde doğru yönetim ile doğru hareketlenmede tabii ki bizlerin kritik belirleyici noktalardan birkaçı olacağını aktaralım. Genel kripto piyasasına baktığımızda dün gün içerisinde ABD Mart ayı enflasyon verileri açıklandı. Yıllık enflasyon açıklanan %3,5 beklentinin üzerinde. Aynı şekilde aylık enflasyon da beklentinin üzerinde %0,4 olarak açıklandı. Çekirdek enflasyona baktığımızda yine yıllık enflasyonda 3,8 beklenenin üzerinde geldiğini görebiliyoruz. Bugün içerisinde de yine önemli veriler gelecek. Baktığımızda arkadaşlar Türkiye saatiyle 15.30'da işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, ABD üretici fiyat endeksi açıklanacak. üfe verileri yine bunlar da bir nebze olsun kripto piyasasındaki fiyatları etkileyecek faktörlerden birkaçı olduğunu belirtelim ve Bitcoin fiyatlarıyla kaldığımız yerden devam edelim.
Bitcoin fiyatları 70.500. Son 24 saatte 1500 dolarlık bir yükseliş yakaladı. Son 2-3 gündür fiyat bandının bir nebze daha hareketli geçtiğini söyleyebiliriz. Ve buna baktığımızda 75.000 bandından yanı sıra 72.000 bandında önemli olduğunu söyleyelim. 72.000 bandının yine bizler için önemli ve bunun üzerine tutunmasıyla birlikte yeni ATH'lar gelebilir. Özellikle 75 bandının kırılması ve 78.000 dolarlara rahat bir şekilde hareket etmesini bizler bekliyoruz arkadaşlar. Yine dediğimiz gibi ABD SEC ve FED tarafından gelecek veriler bizler için önemli. Ve Bitcoin ve altcoin'lerin beklediği kritik veri olarak da yine ABD Mart ayı enflasyonu açıklandı. ABD tarafındaki kritik hamlelerin Bitcoin için her zaman önemli olduğunu belirtelim. Kripto piyasası için önemli olduğunu belirtelim ve bunları da sıkı bir şekilde takip edip yatırım planlamalarınızı buna göre yapmanızı da öneririz arkadaşlar. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça da sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.